İnanamıyorum. Haberim bile yok ya.
Bak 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 bak.
Bütün hiçbir şeyimi ayarlayamadım.
Ayıp ayıp ya.
Bak bak.
Gel.
Hani şey var ya. Dürümcü müydü ne? Gözlüklü bir tane adam bağırıyor. Bak bak.
He he he, onu biliyorum.
<laughs> Çiğ köfteci, çiğ
Hatırlamaz olaydım kanka.
He.
köfteci.
<laughs>
Hatırlamaz olaydım ya.
Vay lele, vay lele, vay lele.
Bak bak. Ya oyun dosyalarından kaldırıyoruz galiba bu 60 FPS ya.
Şey de bu arada Bavyerus'ta küsmeyenler ne bileyim ya.
Neden, ne oldu?
Neyse olay ne anlatsana.
Ha, ben birisiyle yan yanayım.
Ben moduyla kavga ettim.
Kimle yan yanayım?
Aha Split. Sıçtık ya. En sevmediğim. Yok lan.
Abi niye başladınız?
Harbiden.
Ben geliyordum.
Baltacı baltacı. Yok lan, kim bu?
Ben
Doktor. Buraya geliyor. Benim yanımdaki kim?
Vay le le le.
Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Öyküm geldi valla.
Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Aha bende.
Oyunu unuttum.
Ananı avradını bende bende.
Oyununu Anladı avradını senin ya.
Bende tamam. Vay le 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 le
Lan oğlum.
devam edelim.
Oynamaya oynamaya oynamaya.
le.
Unutmuşuz oyunu korkudan şu an altına yapıyorum.
Evet.
Ya ben de diyorum o ses nereden geldi?
<laughs>
Selamun aleyküm abiler.
Tövbe estağfurullah.
Aleykümselam.
Hani
Merhabalar.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Biz toplantıda
Ya,
arkadaşlar 5
gitmemiz gereken önemli bir şey oldu mu?
Gelme buraya, gelme.
saattir bende de hani.
Geri gelme. Biz jeneratörü yapıyoruz. Gelme geri.
ya toplantıda öyküm bize salladılar hep.
Kimler?
Şahinler mahinler. Herkes bize sallıyor.
Niye?
Diyor her yeri aldınız diyor aman koyayım.
Ne öyle?
Drivers'lar falan diyor. Oraya da mı? Kasinoya diyorlar. Royal'de var ya, oraya da mı aldı diyor kasino için. Ha dedim aldık, paramız bok dedim.
Aga öyle konuşuyorsunuz ki hiçbir bok anlamıyorum şu an. Hala bende bu arada.
Ben bir oyuna gir çık atayım, altta battım oyunun gene anası sikildi yani.
Tamam. Düştü.
Etmiyorsun yardımda. Sanki hep sen vardın ya.
Siz ne oynuyorsunuz lan?
By Daylight.
Deadi body.
<laughs>
DBD. Biriniz gidin, yakın olan gitsin.
Benim soluma doğru gidiyor ha.
W dop dop.
Katili gördüğümüz yere gidiyor şu an.
Burada gözükmüyor ben. Yakın var mı sana? Biz iki kişiyiz, uzağız.
Basement'a indi lan. İki kişi uzakta, yakındaki olan da basement'a indi.
Tamam,
Ben geliyorum o zaman.
tamam o zaman sen. Aha.
Abo basement'ta düşüyor.
Evet düştü. Adam eli havada gidiyor lan. Kafasıymış o. Benim F11'im nerede? Oyunu bir HD'leştireyim. Buraya geliyor.
Ne oluyor lan burada?
Hoş geldin.
İyi yaş.
Çok yaşa.
Hep beraber. Lan Ertuğ. Aşağı oda
Amına koyayım.
Adam buraya gelirse ben hit yiyeceğim.
yapsana ya.
Aşağı mı? Okey. Giremiyorum ki amına koyayım.
Gel.
Nerede lan?
Yanıma gel. Aman
Gelmedi.
Buraya getirdi lan.
Harbi mi? Ananı avradını şaka gibi. Bambık gibi.
Alele, geldi geldi.
Bende bana mori yapacak ya.
O zaman ben diğer adamı kurtarıyorum.
Hayır ya. Hayır.
Ne oldu?
Ya ananın avradını senin ya. Yeter lan. Yeter lan yeter. Yeter. An itibariyle ölmüş bulunmaktayım arkadaşlar.
Ciddiyim.
Yok lan şaka yap. Beni öldürecek katil de anasının karnından doğmuş <laughs> olabilir geliyor.
Aga bu arada Doşko'ya laf eden karşısında beni bulur.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin misiniz?
<laughs> Nerede çıktı lan şimdi?
Helal ediyiz.
Sponsorum artık Magenta'dır.
Etmeyeyim. Edenin arvadın.
Ya. Siz bu
Geliyorum Batu, benden uzaklaşıyorum sürekli. Aha.
oyunu sürekli oynayacak mısınız?
Ne?
Kaybetti lan galiba. Aa geliyor. Ananı avradı. Sallan artık beni.
Belli aralıklarla gireriz.
Oyun.
Ben yarın gece indiriyorum o zaman direkt.
Tamam.
Tamam, bugün senin CK'n var bu arada saat 10'da.
Hatta bu gece indiriyorum ya. Onda mı? Aga be.
Evet.
Oh fuck.
Fuck this shit update.
Ya.
Ananı satayım.
Peşimde. Sal beni.
Hille hille hille
Tipini de değişti.
Ben niye yukarı çıktım?
seri seri.
Laura yeğenim, dayın ölüyor.
Aga be. Senin ölüşün mü var?
Motorcuyum lan ben motorcu.
Laura da, Laura da hafızasını kaybedecekti gerçi ama ne zaman yapar bilmiyorum.
Evet.
Jack de CK hapı içecekti en son.
<laughs> Ya oğlum bak var ya.
<laughs>
Kızlarıma değil.
Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Gelmiyor, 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 geliyor, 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 geliyor.
Ya Allah
Gelmiyor, gelmiyor, gitti, gitti.
Neyse siz oynarsınız. Ben o sırada bari yiyecek bir şeyler hazırlayayım kendime de.
Geliyor, geliyor. Şaka yaptım, gelmiyor.
Ararsınız, telefon numaram var.
Aga ne oldu? Oyuna mı girmiş bunlar biz siz?
Ah.
Lan dedin ya sen hatta.
İkiniz de aftınız.
Ananın avradını. Şaka gibi.
Aga.
Aftınız siz de böyle yaptık sizi beklemek amacıyla.
<laughs> Ya Mert var ya.
Ya.
Ya ben oğlum
Benim şu an bana gelmiyor, sana geliyor.
Oh lan adam kurtarıyor.
<coughs> Emre yükledin mi kanka?
Ben mori yedim ya.
Kanka 44 GB ben oyunu fazla indiremem.
Helle helle helle. Helle
Oğlum.
Ya aga şey diyorum ayıp ya.
beni helle.
Nasıl?
Aa mori yapmıyor. Bana gelebileceğiniz mi?
Bana vuruyordu.
Kanka gece ben Samet'in evinin internetine bağlayacağım.
Tamam.
Oradan indireceğim.
<laughs> Tamam.
35 megabitten indireyim bari. 8 megabitten.
Fullledim. Sayılır yani.
İbrahim kola içiyor musun? Bir tane.
Aa mori yapmadı.
Hayır. Ne alaka lan?
Kanka hani dedin ya bana paran yok.
Aa çırpınmam hızlandı lan.
Ya yavşak herif.
Benden sana bir tane yok.
Ben varım çünkü etrafında. Etrafında ben varım o yüzden.
Lan!
O yüzden.
Dead Art, Dead Art.
Dedart bende de. Yaklaş yaklaş bana yaklaş, düşmüştüm. Lan uzaklaştın diye düşmedim ya.
Boku yemiş ki.
Lan C'ye mi basıyordum? Neye basıyordum ben burada?
Beni alma, beni alma, beni alma.
Beni almadın, beni almadın.
Motorcuyum lan ben, motorcu. Kamera kayıtta lan.
Bu adam ne yapıyor lan?
O adam benim babam.
Yukarıda jen yapıyor. Dur dur, belki kaçar, dur.
Biraz zor işimizi de buraya yaptım. Kim burada düştü anasını ya.
Batu. Hep Batu.
Gel artık, nereye gidiyorsun ya?
Aga salak bence. Adam bizi kurtaramaz.
Adam mı salak yoksa biz mi salalım?
<laughs> Yok yok hayır salak derken. Aa bak adamın etrafında dolanıyor şu an.
Salalım.
Dur dur, gel
Hayır.
Adam salak, biz salalım.
artık lan. Hayır hayır, öldüm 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 öldüm.
Ha.
Aferin lan.
Kaç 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 kaç.
Oha lan.
Ben düşerim sen kaç. Ben düşerim sen kaç. Benim son zaten.
Ya Dead Hard ananı avradını ya.
Bu PD2 nasıl bir oyun ya?
Fulle, ben seni almaya geleceğim. Bende şey var.
Bende şey var.
He, decisive var mı?
Decisive.
Bende de kalkma var.
Bende de var.
Aa tam neyse ben. Oo bir sonuncu açılış.
Siktir git. Manyak çocuk seni.
Beni asıyor. İkinci asılışım.
Bulutlar pamuk bulutlar.
Kafayı yedik oğlum.
Ananı avradını geliyor. Kaç kaç, arkanda belirecek şimdi.
Oo Cıvdı Smet.
Ha yukarı çıktı, tamam gel.
Efendim.
Witcher 3'ü oynamışsın kanka.
Ben sevmiyorum içeri.
Aga be. Bizim Cıvdıs'ı oynamış hatta.
Gel gel.
Decisive de bitti ya.
Lan geliyor.
Kaç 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 kaç, ikimiz de yaralıyız.
Abo kaç.
O zaman gel bakayım pambık gibi. Bana gelirsen söverim ha. Buraya geliyor galiba.
Adam niye bıraktı?
Hayatını kurtardım.
Ya Dead Hard niye bu kadar boktanlaşmış lan? Eskiden en azından kaçabiliyorduk.
Gelme lan, gelme gelme gelme.
Bütün geçmiş kızlarıma değiştim.
Ya harbiden Dedet basmıyor ha.
Geliyorum.
Batu en son Bavarus'un olayını anlatıyordun kanka.
Deadhard'ın anasını sikmişler.
Ne?
Bavarus'un olayını anlatıyordun kavga ettik diye.
Salla be. Düşmedi.
Dur ya da iyileştireyim.
Ben Bavarus'un moduyla kavga ettim. Bavarus da moduna şey yazdı. Kanka siktir etmene falan yazdı işte.
Kaçmamız lazım.
Bir şeyler yazdı.
İbo çok severdi ya.
Ben ya bırak bırak bırak, ben kendimi iyileştirebiliyorum. Ya şey yapma, ses yapma.
Tamam ben... Ana.
Pambık.
Onun kankasıydı ya Baverus.
Yayındayım bu arada, ona göre şey yapın da.
<laughs>
Lan izle diyecektim yanlışlıkla.